An Halid İbni Umeyr'in el-Adevi naklediyor ki Kale hatabena, bize hutbe verdi, bize bir konuşma yaptı. Utbe ibn Gazvane, Utbe bin Gazvan bize konuşma yaptı. Nerede yapıyor bu konuşmayı? Basra'da, Basra o bölge fethedilmiş, Hazreti Ömer Efendimizin emriyle ele geçirilmiş Irak'ın güneyi. Orada kamıştan bir, kamışlardan, kamışlık ya sazlık ya oralar, sazlık, kamışlardan basit bir mescit yapmışlar ve o mescitte Utbe bin Gazvan şu konuşmayı yapıyor, şu hutbeyi okuyor. Fehamidallah ve esne aleyh. Elhamdülillahi Rabbil alemin demiş ki bütün konuşmalar öyle başlar değil mi? Müslüman konuşmasına elhamdülillah diye başlar. Allah'a hamd ederek diye başlar. Daha doğrusu her zaman Müslüman Allah'ın adını anar. Ali İmran'ın son sayfalarında geçiyor değil mi ayet-i kerime? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ellezine yezkurûnallâhe, onlar Allah'ı anarlar. Yezkurûnallâhe kıyamen, ayaktayken ve kuuden, otururken ve alâ cunubihim, ve yanları üzerine yatarken, yani sürekli Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diye Allahü Teala'yı anarlar diye Allahü Teala bize öğretiyor idi Kur'an-ı Azimüşşan'da. Nasıl bir kulluk ortaya koyarsak Allah bizden razı olur. Onu öğretiyordu. Fehamidallah ve esna aleyh. Hutbe okuyor Utbe bin Gazvan o sazlıktan, kamışlardan yapılan mescitte. Evet, burada onu söyleyelim. Biz takva üzere inşa edilmiş mescitlerimizi geri istiyoruz. Bütün dünyada şu anda mescitler süslü. Halbuki kalp iman ile süslü olursa o mescit bir değeri vardır. Kalbi imanla süslenmiş, kalbi iman ile dopdolu olan müminler varsa işte o müminler bir mescidin süsüdürler, zinetidirler. Ayet-i kerimede öyle diyordu değil mi? Le mescidün, bir mescit ki elbette o mescit üssise inşa olundu alet takva, takva üzerine inşa olunmuş mescit.
Öyle güzel büyük kubbeli mescit değil. İsterse Bodrum'da olsun mescit. Şimdi Avrupa'da yapıyorlar ya, işte iki minareli ilk cami yapıldı Avrupa'da. Yok. Avrupa'da dört minareli ilk cami. Ne gerek var bunlara? Bunlara hiç gerek yok. İsterse Bodrum'da olsun. Ama takva sahibi olsun o mescidi dolduran insanlar. Resulullah'ın gösterişe ihtiyacı yoktu sahabilerin de. Medine Mescidi kerpiçten basit bir yapı değil mi? Çamurdan tuğlalar yapmışlar. Güneşte kuruttular onları. Devamlı kurutuyorlar daha doğrusu. Onlarla yaptılar ilk Mekke Mescidi, Medine Mescidini hicretten sonra. Ve mescitlerin süslenmesi konusunda, yani süslenmemesi konusunda sahabiler son derece hassastı. Son derece kızarlardı ona. Onlar da bizim örneklerimizdir. Bir mescide, bir camiye ne kadar az masraf yapılırsa o kadar sahabilerin izindeyiz demektir ki her zaman okuduğumuz ayet-i kerime değil mi? وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ, muhacirlerden ve ensardan ilk iman edenler وَالَّذ۪ينَ تَبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ ve onlara samimiyetle uyanlar radıyallahu anhum ve raduan. Allah onlardan razı olmuştur. Biz sahabilere samimiyetle, içtenlikle uyarsak ki onlar Resulullah'ı taklit ediyorlardı sonuçta. Yani sahabileri, Resulullah'ı biz taklit edersek Allah bizden razı olur. Başka şeyleri taklit edersek Allah bizden razı olmaz. Şimdi elhamdülillah diyor, hutbesine başlamış o kamıştan mescitte Utbe bin Gazvan. Emmâ ba'du, ondan sonra emmâ ba'du, bundan sonra dedi ki fe inne dünya, şüphesiz dünya kad âzenet. Âzene, ezan oradan geliyor değil mi? İlan etmek. Ezan ilan etmek demek. Ezanda Allah'ın büyüklüğü, Peygamber Muhammed Mustafa'nın onun elçisi olduğu ilan ediliyor. Kad âzenet, dünya ilan etmiştir bir surmin, kesilip ayrılmayı. Yani bu dünya sizden ayrılacak, siz de bu dünyadan ayrılacaksınız. Bu kesin. Ve vellet, ve yüz çevirmiştir hazzâe.
Hazza'e de kata'a demekmiş. Kat etmek demekmiş. Ahteri Kebir'de öyle geçiyor. Bu dünya sizden ayrılacak. Siz de bu dünyadan ayrılacaksınız. Bunu ilan etmiştir bu dünya. Velem yebka kalmamıştır, kalmaz. Minha bu dünyadan illa subabetun ke subabetil inai. İne kap. Subabe de bir yudum kabın dibinde kalan bir yudumluk su olur ya bazen, işte o. Çabucak yani bir yudum kabın dibinde bir içimlik su kalmıştır. O kadar. Ve yetesabuha sahibuha. Sahibi de onu içiverir. Şu kadarcık su kalmış kabın dibinde, bardağın dibinde. Sahibi de diyelim susuz, onu içiverir, işte bitti. Su bitti. Dünya hayatı bu kadardır. Fazla ona ehemmiyet vermeyin. Fazla ona önem vermeyin. Bir içimlik su kadardır dünya hayatı. Ve inneküm siz müntekilune intikal edeceksiniz. Nereye? İlâ dârin bir yurda ki, bir eve ki, şu evlerinizi daimi zannetmeyin. Şu köşklerinizi, şu lüks dairelerinizi, dubleks, tripleks dairelere özenip de sakın ha, onlara özenmeyin veya onlarda ebedi kalacaksınız zannetmeyin. Siz inneküm müntekilune intikal edeceksiniz. Nereye? İlâ dârin bir eve, bir yurda ki la zevale leha. Hiç zeval yok. Bitiş yok. Öyle bir yurda intikal edeceksiniz. Burası bitimli. Burası müddetli. Limitli burası bu dünya hayatı. Ama öbür dünya limitsiz, sınırsız bir zamanda orada yaşamak var. Fentekilu öyleyse fefai takibiye fentekilu intikal etmeye bakın. O dünyaya geçmeye bakın. O yurda, oradaki evinize geçmeye bakın. Nasıl? Ma bi hadratiküm. Bi hayri ma hadratiküm. Getirdiğiniz, hazırladığınız şeylerin en hayırlısı ile o dünyaya, o eve, oradaki yurda geçmeye bakın. Yaptığınız şeylerin en hayırlısı ile. Nedir o da? Getirdiğimiz şeyler ayete işaret ediyor değil mi? Vel bakiyatus salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emele. Vel bakiyatus salihatu, baki olan güzel işler, işte o kişinin yaptığı ibadetler, secdeler. Secdeyi ne kadar uzatırsak o kadar Allahu Teala bize mükafat, ödül verecek. Secdeyi uzatmaya bakacağız inşallah şu dünya hayatında. Bizi başka şeyler kandırmamalı. İnternet vesaire bizi kandırmamalı. Secde ne kadar uzatılırsa Subhane Rabbiyel Ala veya Subbuhun Kuddusun Rabbul Melâiketi ve Ruh, bunu söylersek secdede veya Subhaneke Allahümme ve bihamdike Allahümme afirli. Bunu söylersek secdede veya Rabbena atina fid dünyayı okursak secdede veya Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab tekrar tekrar okursak secdede, işte bu secdeler bizi götürecek o daimi yurda, ebedi yurda. Ve innehu şüphesiz kad zükira lena, bize anlatıldı ki diyor Utbe bin Gazvan, hutbesine, konuşmasına devam ediyor. Kad zükira lena, bize anlatıldı ki ennel hacere, taş, herhangi bir taş, yulka atılır min şefehi cehenneme. Şefeh kenar. Şefa curufin diye geçiyor değil mi? Ayet-i kerimede. Şefa curufin, uçurum curuf, böyle selin götürdüğü toprak parçasına curuf deniyor. Şefa curufin, siz o toprak parçasının üzerindeydiniz. Allah Teala ayette öyle diyor. Sizden evvel sel gelmiş, toprak parçasını götürmüş. Siz de o toprak parçasının üzerindeydiniz. Sizi de götürecekti şirk seli, dinsizlik seli, putçuluk seli sizi de götürecekti de bir sel gelip Allah sizi kurtardı. Müslüman oldunuz. O nedenle Allah'a hamd edin. Elhamdülillah. İman sahibiyiz deyin. Şefe kenar demekmiş. Min şefeyi cehenneme. Cehennemin kenarından bir taş atılır. Cehenneme atılır. Feyehvi, o taş gider gider gider. Fiha cehennemde seb'ine amen. 70 yıl gider. La yudrikü, erişemiyor o taş. Leha cehennemde karan. Karan da çukur yerlerin en derinliği ve sonu demekmiş. Bir taş atılır cehennemde. Bir taş atılır. Ama o cehennemdeki taş, giden taş 70 sene düşmeye devam eder de cehennemin sonuna erişemez. Cehennem o kadar büyüktür. Ve vallahi ve vallahi letümle ünne. Ama bu kadar büyük olmasına rağmen cehennem doldurulacak. İnsanlarla ve cinlerle doldurulacak cehennem. Dikkat edin yani. Efe aciptüm diyor ondan sonra. Soru edatı. Efe aciptüm, hayret mi ettiniz? Bakın diyor şimdi bir örnek daha. Velekat zükira lena. Velekat şüphesiz zükira anlatıldı. Lena bize, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Anlatmıştır değil mi? Zükira lena, bize anlatıldı ki enne mâ beyne misra'ayni min masari'il cenneti. Min masari'il cenneti. Cennetin kapı kanatlarından her birisi, şimdi cehennemi anlattı, cenneti anlatıyor. Cennetin kapı kanatlarından her birisi mesiratü erba'ine sene, 40 senelik yoldur. 40 senelik yoldur. Ve le ye'tiyenne aleyha, oraya da birçok insanlar gelecekler. Yevmin, o günde, ve huve kezizun minezzehami. O da dolacak. Kezizun dediği, keziz taamı çok ekledip karnını ziyade dolduran kişi. Keziz ona derlermiş. Yani cehennem dolduracak içini. İşte cehennem dolduracağı gibi içini, cennet de içini cennetliklerle, cennetlik olmaya layık olan insanlarla, cinlerle dolduracak. Ve lekat ra'eytuni, ve lekat şüphesiz ra'eytu gördüm, ni ben kendimi gördüm diyor Utbe bin Gazvan. Yani ben idim. Ne idim? Sabi'a seb'atin me'a Rasulillahi. 7 kişinin yedincisi idim ben. Yani ilk iman eden 7 kişi Muhammed Mustafa'ya. O Mekke'deki zulüm döneminde 13 yıl süren işkence döneminde Müslümanlara ilk daha Peygamberimiz kimseye söylememiş İslam'ı, çekiniyor Allah'ın elçisi de gizli davet döneminde iyice güvendiği kişilere İslam'ı anlatıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olmaları için. İşte Utbe bin Gazvan'a da anlatmış veya bir arkadaşı muhtemelen Sa'd bin Ebi Vakkas, onun en yakın arkadaşı, o anlatmıştır Utbe'ye muhtemelen. O da Müslüman olmuş. Diyor ki ben diyor sabi'a seb'atin, Resulullah'a iman eden 7 kişiden biriyim ilk. Mâ lenâ ta'amun. Buradaki ma la manasında. Mâ lenâ ta'amun. Bizim hiç yemeğimiz yoktu. Yiyecek bir şeyimiz yoktu. Öyle aç kaldık ki illa verakaş şeceri. Ağaç yapraklarını yerdik. Ağaç yapraklarını yerdik. Hatta karahat eştakune. Yara olurdu. Eştak avurt, avurt dediğimiz. Yaprak, ekmek yok, bir şey yok. Avurtlarımız diyor yara olurdu. Yaprak yediğimizden başka bir şey bulamazdık. Feltekattü burdeten, bir gün bir elbise de yok giyecek, giysi de yok. Bir gün diyor bir kumaş buldum. Feşekaktühe, onu yardım beyni ve beyne Sa'd ibn Malik'in. Sa'd ibn Malik dediği Sa'd bin Ebi Vakkas. Onu diyor ikiye yardım, o kumaşı ikiye kestim. Yarısını ben örtündüm.
Giysi yaptım. Yarısını da Sa'd bin Ebi Vakkas'a verdim. Fettezartu bi nisfiha. Yarısıyla ben örtündüm. Nisif yarı değil mi? Fettezartu bi nisfiha ve tezara Sa'dun bi nisfiha. Sa'd da diyor onun yarısına kendine örtündü diyor. Fema asbahal yevme. Bugün olmasın ki, bugün diyor bak bugünlere geldik, aradan yıllar geçti. Minne ahadun, bizden her birimiz illa asbaha emiran. Esbaha emiran ala Mısır'ın minel emsari. Mısır ülke. Bugün diyor her birimiz bir ülkenin başında diyor. Yöneticiyiz, valiyiz. Aradan tabii 30 sene geçmiş. Ve inni ben euzu billahi, euzu sığınırım billahi Allah'a en eküne olmamdan fi nefsi azimen. Kendimi büyük görmekten Allah'a sığınırım. Ve indallahi sagiran. Ben şimdi kendimi büyük görürüm ama yarın yevmi ahirette çok küçük olduğumu, sevaplarımın gittiğini, günahlarımın çok olduğunu görmekten Allah'a sığınırım. Allah katında yarın günahkar olmaktan Allah'a sığınırım. Ve inneha lem tekün nübüvvetun kattu illa tenasehat. Bakın diyor peygamberlik böyle o peygamberden o peygambere, o peygamberden o peygambere birbirinin hükümlerini bazen neshederek geldi. En son Muhammed Mustafa'ya geldi. Hatta yekune ahiru akibetiha ve en sonunda da peygamberlikten sonra da mülken, melikliğe, saltanata dönüşecek. Fesetahburune ve tücerribune el umerâe ba'dena. Bizden sonra siz emirler tecrübe edeceksiniz. Yani saltanat tecrübe edeceksiniz. Peygamberimiz bunu söylemişti ya. Bir süre sonra ısırgan melikler, ısırgan, milleti ısıran krallar olacak ümmetimin başında demişti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ona işaret ediyor. Utbe bin Gazvan da burada. Şimdi evet bu hutbe Basra'yı fethedilmiş. Utbe dedik ya ilk 7 sahabiden bir tanesi Mekke'de iman etmiş o sıkıntılı günlerde. Sonra Habeşistan'a hicret etti. Habeşistan'a hicret edenlerle beraber. Daha sonra oradan geldi Medine'ye hicret etti. Bedir Savaşı'ndan önce. Sonra da bütün savaşlara katıldı. Bedir Savaşı ile beraber, Peygamberimizle beraber bütün savaşlara katıldı. Peygamberimizden sonra da Ebu Bekir Efendimiz döneminde, Ömer Efendimiz döneminde Irak'ın fethine katılıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın yanında komutan olarak.
Hazreti Ömer haber gönderdi Sa'd bin Ebi Vakkas'a. Utbe'yi dedi güneye gönder. Basra tarafını fethetsin o. Utbe bir ordu aldı ve onun üzerine Basra tarafını, Ahvaz, şimdiki o Ahvaz'ı, Basra'nın 150 kilometre doğusunda Ahvaz'ı, Übülle'yi, Şattül Arap üzerinde bir liman, oraları fethetti ordusuyla beraber. Fethettikten sonra da işte geliyor şimdiki Basra'nın olduğu yere, kimseler yok orada. Dedi burası dedi bir yerleşim birimi olur. Şimdi 4 milyon mu 5 milyon mu Basra'nın nüfusu? Ve ilk işte hemen kamıştan bir mescit yapıldı orada. Sazlıklardan, kamıştan bir mescit yapıldı ve bu hutbesini, bu konuşmasını orada yaptı. Allah-u Zülcelal bizleri onları seven, onlar gibi namazı seven, secdeyi seven müminlerden eylesin.